Nevşehir Lale Sanayi Sitesi'nde bir iş yeri kurşunlandı. Bir iş yerine ateş açıldığı yönünde yapılan ihbara istinaden olay yerine intikal eden Kale Şehit İsmail Arslan Polis Merkezi Amirliği ekipleri yapmış olduğu incelemede araç tamiri için iş yerine gelen İGK isimli şahısın iş yeri sahipleriyle aralarında tartışma nedeniyle kendilerine hakaret ettiğini ve ayrılarak tekrar iş yerine gelerek iki el ateş ettiğini ve uzaklaştığını, iş yeri sahiplerinin şikayeti ve nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Hakkında tehdit, mala zarar verme, ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun kapsamında adli işlem yapıldı. Sevk edilmiş olduğu mahkemece tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.